Dinmesin bu yağmur dinmesin, yalancı kazanamaz ki savaşı. Bırak önüne dönene respect. Kompleks ruhlara selamlar olsun. Ceza mikrofonunu açtı, nefretini bir döktü ki sen sorma. Dövünen kalplere gel vurma. İstanbul demek şu anda Stockholm. Worldwide Connect ya. Ya burası poligon. Akıl fikir dolu üç M C. Sanma holigan. Liriklerimle pekişecek bu dostluk Bosporus Stockholm. Bon voyage ve M Cs. Uzak mı kaldı kalbim acaba yarına, açına kapıya ne demek istediğimi sen bir anlarsın. Bir de nefret bir yerde verden. Anladın mı derdimi her zaman gerçeklerle.
Yeah. Eller nerede?
Ya, Ah, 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 ah.
Eller nerede? Yeah. Salla elleri.
Ya, ya, ya. Ya. Ah. Gereken birikim aklı başımdan aldı. Etrafta güvercin yok, terörizm kan aldı. Bu yozlaşmış televizyon attı günaha attı. Mahkeme kim ben kim hakkımda soruşturma açtı. Ya okey, okey, okey.
Yeah.
Fuat senden bekliyoruz şimdi.
Benden mi?
Okey, D J Mike check. Ya D J Mike check. Kalp, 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 kalbim, rapim, nefretim, cezam, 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 ceza, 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 cezam. Ya nerede ruh? Nerede?